Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu Genel Başkan Yardımcısı Doktor Gökhan Erdoğan, aile hekimlerinin asılsız iftiralar ve delilsiz davalar ile onur ve şereflerinin hedef alındığını söyledi.
Hekimlerin kendi tercihi olmadan muayene ve tıbbi müdahale ortamlarında kendilerine atılan iftiralar karşısında kendini savunma yolu kalmamaktadır. Cinsel suçlarla kişi beyanı aksi ispat edilinceye kadar geçerlidir mantığıyla hekimin kendini ifade etme imkanı neredeyse kalmamaktadır. Örneğin Sağlık Bakanlığı on beş yaştan itibaren her ergene içinde cinsel yaşama dair sorgular ve muayeneler de içeren takip uygulamasını şart koşmaktadır. Yapılmamasını suç kabul ederek idari yaptırımlar uygulamaktadır. Sağlık okuryazarlığının çok düşük olduğu toplumlarda evlilik ehliyeti bile tanınan bu bireylerin anne babaları tarafından sağlık merkezine gönderilmelerinin faturası yine hekimlere kesilmektedir. Sadece tıbbi bir değerlendirme yapan hekim bir anda sorduğu tıbbi sorular ve muayene nedeniyle tacizi kapsamına alınabilmektedir. Usulsüz istekleri karşılanmayan hastalar tarafından şikayet edilen hekimler bir anda şikayet edenin haklılığı prensibiyle tacizi konuma düşmektedir. Hekimlere yapılan saldırıların, şiddet olaylarının son yıllarda hızla arttığı ortadadır. Hekimler hakkında yapılan şikayetlerin suçlamaların ne kadar arttığı yüz seksen dört savcılık kayıtlarından görülebilmektedir. Hekimler isteği karşılanmayan vatandaşlar tarafından çok rahat asılsız suçlamalara maruz kalabilmektedir. Buradaki asıl sorun sağlık çalışanlarının kendini koruyacak bir mekanizmadan yoksun olmalarıdır. Eğer bu soruna çare bulunmazsa hekimler hastalarından uzaklaşacak, muayene etmek dahi istemeyecektir. Tek başına çalışmak zorunda bırakılan hekimler hasta mahremiyetini değil kendi onurlarını düşünmek zorunda kalacaktır. Bu ülkemiz sağlık sistemini temelden sarsacak ve hastaların yeterince iyi sağlık hizmeti alamaması sonucunu doğuracaktır. Çözüm önerilerimiz ise bir. Sağlık Hizmetleri Temel Kanunu'na tabipler ve diş tabipleri tarafından muayene ve tıbbi müdahale ortamlarında olduğu iddia edilen suçlamalar için soruşturma izninin Sağlık Bakanlığı tarafından verilmesi, suçlamalar için olay meydana geldiği yerdeki meslek odasından soruşturmalara dahil ve yargılamaya müdahale olması istenme maddesi eklenmelidir. Muayene ve tıbbi müdahale ortamlarında olduğu iddia edilen asılsız suç isnatlarına karşı caydırıcılık sağlanmalıdır. Ceza miktarları Yüce Meclis tarafından çıkarılacak kanun ile artırılmalıdır. üç. Muayene ve tıbbi müdahale ortamlarında gerçekleştiği iddia edilen suçlar için sadece mağdur beyanı tek başına yeterli de-, delil sayılmaması için Yüce Meclis tarafından kanuni düzenleme derhal yapılmalıdır. Muayene ve tıbbi müdahale ortamlarında yapılan cinsel suç iddialarında mutlaka olayın konunun uzmanı bilirkişiler tarafından görüş alınması zorunluluğu getirilmelidir. dört. Tüm hekimlerin muayene ve tıbbi müdahale ortamlarında yanlarında çalışacak sağlık personeli olması Sağlık Bakanlığı tarafından sağlanmalıdır. Poliklinik ve tıbbi müdahale odaları içer-, içerisinde hekim ve yardımcı perso-, personelin birlikte sa-, çalışabileceği kadar büyüklükte tasarlanmalıdır.
beş. Biz hekimler için hasta mahremiyeti çok önemlidir. Bu nedenle muayene ortamlarını gören dışarıdan erişime kapalı, şifreli, sadece bu tip suçlamalar için kullanılabilecek kayıt sistemi muayene ve tıbbi müdahale ortamlarında Sağlık Bakanlığı tarafından kurulmalıdır. altı. Tabipler ve diş tabipleri için KADES benzeri bir uygulama İçişleri Bakanlığı tarafından hayata geçirilmelidir. Hepinize teşekkür ediyorum.
Manşet. Gerçek çok net.